Gel. Gel kuzum sen. Al buraya. Al. Gel kızım. Alın bakalım. Bugün salı akşamüstü arkadaşlar. Ben çok teşekkür ediyorum Emre Bey'e. Bizlere ormana mamadan mama göndermişti. Livestock mama ve konserve. Çok teşekkür ediyorum. Kesesine bereket. Ben de arkadaşlarımı beslemeye geldim. Bu ilk besleme alanı. Dün insan düşündükçe edemiyor. Elinde değil. Evladı gibi baktıklarının Azrail tarafından melek yapılmaları, öldürülmeleri insan içine sindiremiyor. Ama maalesef kanunları yapanlar, bu yasayı çıkaranlar öyle bir çıkardılar ki bunların hiçbir değeri yok. Hiçbir anlamı yok. Afiyet bal şeker olsun.
Ye bakalım.
Hadi afiyet olsun. Bugün yalnızsın yine. Afiyet olsun bakalım.
Dökeyim mi aşağıya? Dökeyim mi anneciğim? Al. O arkadaşın da gelse.
Evet. Aşağıda onlar müdüriyetin orada yiyorlardır.
Umarım.
Orada personel içinde yemek çıkıyor. Afiyet olsun bakalım. Afiyet olsun bakalım. Hızlı büyüyor.
Bugün salı arkadaşlar. Salı akşamüstü. Ben çok teşekkür ediyorum Emre Erol Bey. Emre Erol Bey bizlere mama ve konserve göndermişti bugün. Ormana Mama'dan. Çok teşekkür ediyorum Emre Bey'e. Livestock mama gönderdi. Gel kızım. Gel. Gel alnı beyazım. Al sen de. Afiyet olsun. Tamam arkadaşlar var. Al, hepinize yetecek kadar var. Al bakalım. Sana da buraya koyuyorum bak. Gel sen de şöyle ye. Tamam mı? Emre Bey'e çok teşekkür ederim mama ve konserveler için. Yiyin bakayım arkadaşlar. Kavga gürültü yok. Ha, porsuk kızım gel. Seni unutmadım biliyorum. Aniş nerede? Annen nerede? Onu da buraya getirseydin. Al. Emre Bey'e çok teşekkür ederim mama ve konserveler için. Arkadaşlarımızı anmak için. Afiyet olsun. Senin kulağına ne oldu öyle? Tazı kızım, prenses kızım kulağına ne oldu? Bir bakayım. Heh. Sanki ısırmışlar ve şey olmuş gibi. Lütfen geceleri buraya gelen, hani buraları boşaldı diye ama geceleri geliyorlar. Onlardan uzak durun, oldu mu? Onlar gruplar halinde dolaşıyorlar. Gerçek sokak köpeği onlar. Onlardan uzak durun. Bakın onlar yani yemek bulmakta zorlanıyorlar. Geceleri bu mama koyduğum yerlere geliyorlar. Çok rica ediyorum uzak durun. Hiçbiriyle kavga yapmayın. Onlar gece geliyorlar, yemeklerini yiyorlar, sularını içiyorlar ve kaybolup gidiyorlar. Siz onlarla hiçbir zaman için tartışmayın, kavga yapmayın. Hadi afiyet olsun bakalım. Kocaman oldu.
Bugün salı. Emre Bey'e çok teşekkür ederim mama ve konserveler için. Afiyet bal şeker olsun. Yiyin bakalım. Arkadaşlar yediler. Bugün yine sıcak bir gün. Sularımız da var. Al bakalım kızım sen. Al. Çok teşekkür ediyorum ben Emre Bey'e. Mama ve konserveler için. Bugün günlerden salı. Arkadaşlarım yukarıda gördüm. Orada vereyim dedim. Burası kapalı bir alan. Sularını da getirdim. Afiyet bal şeker olsun bakalım. Yiyin güzelce, doyurun karnınızı. Siz de Emre abinize teşekkür edersiniz, tamam mı? Herkes bitirsin mamasını, hiç kalmasın yerde. Bak bu nimet çok değerli. Oldu mu arkadaşlar? Çok rica ediyorum, hiç kalmasın yerde. Herkes yesin. Annecik herhalde aşağıda mı kaldı arkadaşlar, ya da şu yukarı tepenin o tarafta mı? Ye bakalım. Doyur karnını sen. Afiyet bal şeker olsun. Teşekkür edersin Emre abine. Bugün salı akşamüstü. Bugün salı arkadaşlar. Ben çok teşekkür ediyorum Emre Bey'e. Mama ve konserveler için.
Kurt sen de gel. Afiyet olsun bakalım. Yiyin güzelce. Lütfen yoldan uzak durun. Tamam mı? Çok rica ediyorum. Hep ormanın içinde kalın. Kaldığınız sürece ormanın içinde inşallah bir şey olmaz. Gel Kara Şirincim, gel, uğraşma. Uğraşma gel. Afiyet olsun faça bakalım. Bugün salı arkadaşlar. Salı akşamüstü. Ben çok teşekkür ediyorum Emre Bey'e mama ve konserveler için. Gelin tazı, faça sen de gel. Afiyet bal şeker olsun bakayım. Kahve şirinimiz bizim bu. Hadi yiyin. Gel façacığım. Gel sen de hoş geldin. Gel gel gel. Sen de gel. Lütfen o ev kenarlarında durmayın diyorum ama hala bak. Gelin mamanızı yiyin, Emre abinize teşekkür edersiniz. Emre Bey'e çok teşekkür ederiz mama ve konserveler için. Gelin böyle. Gel. Gel kuzum sen. Gel tazı sen de. Bugün pazartesi arkadaşlar. Çok teşekkür ediyorum Saadet ablama. Yiyin bakalım. Bunlar da kuş arkadaşlarım benim. Bugün kalabalık bir gruplar. Haftanın ilk günü afiyet bal şeker olsun. Yiyin bakayım. Teşekkür edersiniz Saadet ablanıza. Siz de doyurun karnınızı güzelce. İyi, hava biraz daha yumuşak bugün. Yani o aşırı sıcak yok. Afiyet bal şeker olsun. Doyurun karnınızı güzelce bakalım.